Ya aman koyayım ya.
A W P'ymiş adam.
Evet.
Biliyoruz zaten.
Yani kanka B rush'ı artık yapmamız lazım. Artık B rush girmemiz lazım.
Bilmiyoruz abi sen.
Ben
Ya baksana nerede doğmuş.
Ha deniyor.
ben ee, shotgun alıyorum.
Morlu'nun önünden gidip açması lazım. Bize yetişmemiz lazım.
Yapacak bir şey yok kanka, koşacağız. Smoke, Molotov gelirse smoke atın. Smoke alsanıza. Al ben sana smoke droplayayım. Allah attım smoke'umu yere boşuna.
Aldım aldım.
Amına.
Tamam para var alırız onu.
Ha. Ben flash açacağım.
Flash atmazsak giremeyiz zaten.
Attım ben attım.
Gir adamla gir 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 gir. Bak adam giremedi bak gördün mü?
Gir abi. Kam kam.
Abi bakıyor hadi ya. Church'te.
Giriyorum church'e.
A W P ki.
Hadi abi. Hadi abi. Beni duydu. Pushla. Bana bakıyor şu an Ahmetcan. Bana bakıyor şu an.
Ben öldüm öldüm.
Ahmet öldü.
Tamam.
Kurdum adamı arkasından alamadım.
Nereye bakıyorlar? Ha, mavili olunca Ahmet zannettim vallahi alışkanlık ya.
Ben de o yüzden ne bizim ne girmiş? Şey yapıyor. Üç kişi girmiş.
Anlamadım. Bizim birbirimizin yanlış mıydı acaba ya?
Ha geldi bir tane. Öldü.
Nere lan?
Banana.
Bana da galiba. Geliyor. Yakın.
Ananı sikeyim, nasıl vuramadım?
Dur Church'e bak.
Church geldi evet.
Ha, Church öldü. City galiba.
C T'de.
Hayır.
Adam adamın ölüyor ölüyor bitmiyor ya.